Küçük bir kasabada, sımsıcak bir evin bahçesinde Pati adında tatlı bir kedi yaşardı. Tüyleri parlak sarıydı ve en sevilen özelliği kocaman meraklı gözleriydi. Her şeyi öğrenmek ister, bazen sorularıyla evdeki herkesi güldürürdü. Kışın en soğuk günlerinden birinde bahçeyi ince bir kar örtüsü kaplamıştı. Pati pencerenin önünde oturmuş dışarıyı izliyordu. Ama içeride bir şey dikkatini çekmişti. Ev sahipleri büyük bir kutuyu açıp içinden rengarenk süsler, ışıklar ve parıldayan toplar çıkarıyorlardı. Pati'nin merakı kabardı. Bu ne acaba? Niye her yıl bu süslerle oynuyorlar diye düşündü. Yavaşça içeri süzüldü. Ev sahipleri yılbaşı ağacını süslerken Pati usulca yanlarına sokuldu. Kocaman yeşil ağacı inceledi ve süslerin her birine tek tek dokundu. Parlayan topları patisiyle hafifçe itiyor, ışıkların nasıl yanıp söndüğünü anlamaya çalışıyordu. Evdeki küçük çocuk Pati'nin bu haline gülerek dedi ki, "Pati, bu bizim yılbaşı geleneğimiz. Yeni yılın güzel geçmesi için dilekler tutarız. Ağacımızı da bu yüzden süslüyoruz." Pati'nin kafası karışmıştı. "Dilek mi?" diye mırıldandı. O gece herkes uyuyunca Pati yılbaşı ağacının yanına oturdu. Yıldızlarla dolu gökyüzüne baktı ve içinden bir dilek tuttu. Herkesin karnı doysun. Evsiz hayvanlar sıcak bir yuva bulsun. Tam o anda bir şey oldu. Ağacın en tepesindeki yıldız parladı ve Pati hafif bir esinti hissetti. Bir ses duydu. "Merhaba Pati, ben yılbaşı ağacının ruhuyum. Senin dileğini duydum ve ne kadar güzel bir dilek tuttuğunu gördüm. Ama bil ki dileklerin gerçekleşmesi için sadece istemek yetmez. Küçük bir şey de olsa harekete geçmek gerekir." Pati şaşırmıştı. "Peki ben ne yapabilirim ki?" diye sordu. Yılbaşı ağacı cevapladı. "Küçük bir yardım bile büyük bir fark yaratır. Mesela bahçedeki kuşlar için biraz ekmek kırıntısı bırakabilir. Soğuk havalarda diğer hayvanların üşümemesi için eski bir battaniyeyi bahçeye koyabilirsin." Pati sabah olunca hemen harekete geçti. Bahçeye gidip kuşlar için ekmek kırıntıları serpti. Yuvaları sıcak tutmak için eski bir battaniyeyi ağacın altına serdi. Onun bu tatlı hareketleri ev halkının da dikkatini çekti. Onlar da Pati'ye katılıp ihtiyacı olan hayvanlar için yemek ve su kapları hazırladılar. O yıl Pati'nin kasabası daha mutlu bir yer oldu. Yılbaşı ağacının altında sadece hediyeler değil, sevgi ve paylaşmanın sıcaklığı da vardı. Ve böylece Pati her yıl yılbaşını sabırsızlıkla bekledi.
Çünkü artık biliyordu. Gerçek mutluluk sadece dilemek değil, küçük bir adım atarak dünyayı daha güzel bir yer haline getirmekle başlıyordu.